Salam izləyicilər, əziz qardaşlar, xoş gördüyü hər birinizi. Əziz qardaşlar, bu gün aprelin 4-ü. 2024-cü il. Buyurun baxın. 500 baş 1-ci, 2-ci, 3-cü qatnaq bax belə. Qoynlar satılır. Çoxsu da belə xam şişək. Şey. Buyurun baxın. Hamsı ağır yediğin Ova seyvanla. Ova sürünü görsünüz. <laughs> Buyurun bakın. <laughs> Böyle hamsı hamsı şehit. Birinci, ikinci, üçüncü karnı. 500 baş hayvan. Sesme de satılır, çom da satılır. Kim almak istiyorsa bu üstüne alaqa adayga saxlasın. Alaqa nömrəmiz sayfada qeyd olunur. Adlı sanlı da barter olunur. Bunlara bakın. Gezenlere bakın. Maşallah olsun. Birbirinden güzel hayvanlar. <laughs> Buyurun bakınız arkadaşlar. Ha böyle hamsı canlı hayvanlar. 500 baş hayvan. Kim almak istiyse bu için araya sakınsın. Bak durun maşallah olsun. Buyurun real yağ aldılar. Hala yine saklayabilir. Bunlara bakalım. Bugün April'in 4'ü. Şimdi yürütüyoruz. Anlar bu vaziyamanlığı yeri yapabiliriz. Bunlara bakalım. İnşallah su süper. Süper. var bu sürü maşallah olsun. Kardeş, süper hmm. <gülüyor> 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 Bir bir böyle seçilir bir bakarız. Böyle içinde da var. Burası canlı hayvan. Maşallah olsun.